Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim Zeynep'ciğim, sağ olasın. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. Hocam bugün ailelerin çok fazla anlatmanızı istediği bir konu var. Gelişimsel kalça yetmezliği. Bizimle bu konu hakkındaki bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki paylaşırım. Ailelerimizden gelen istekler, bu konularda bilgilendirme istekleri, bir takım soruları olacaktır bundan sonraki videolarda da. Bu tür sorular bizim sonraki çekimlerimizi de yönlendirecektir.
Hocam siz bilgilendirmeye başlamadan önce benim ufak bir hatırlatmam olacak. Sevgili aileler, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz diğer soruları da cevaplamaya hazırız biz.
Evet, bu son dönemin trendi Zeynep'ciğim. Kanalların izlenebilirliği daha çok aileye ulaşmak açısından kanala üye olmaları, oraya yorum yapmaları ailelerimizin, annelerimizin, babalarımızın bu açıdan önemli. Daha çok aileye bu videolar ulaşacak bu şekilde. Umarım bu karşılıklı interaktif iletişimi bundan sonra da sürdürürüz.
Ailelerin bizim cevaplamamızı istediği soruları da yorumlardan biz seçerek bir sonraki videolarımızda oluşturuyoruz.
Evet.
Şimdi başlayabiliriz hocam.
Evet, gelişimsel kalça displazisi aslında bu son 10-15 yılda gelişen bir terminoloji. Eskiden ailelerimiz de hala bize geldiğinde doğumsal kalça çıkığı şeklinde ifade ediyorlar. Aslında doğumsal kalça çıkığı demeyip buna gelişimsel kalça displazisi dememizin bir sebebi var. Bu da şu: kalça çıkığı dediğimiz zaman durum tamamen sadece kalçanın çıkık olduğu durumlar anlaşılıyor. Ama özellikle kalça ultrasonunun gelişiminden sonra sadece kalçanın çıkık olmadığı, kalçanın yerinde olduğu ama yarı çıkık olduğu, biraz yuvasından uzak olduğu ya da yuvasında bile olsa bu sefer de kalçanın yuvasının, yani asetabulum dediğimiz yuvasının, halk arasında ona oma diyen Anadolu'da bölgeler de var. Oma kemiğinin kalçanın başını yeterince kaplamaması durumu, displazi dediğimiz, kalça çatı yetmezliği dediğimiz durumlar ve daha kalça çevresinde yumuşak dokuları da ilgilendiren bir takım problemlerin bir bütünü aslında bu. O yüzden bütün bunları anlatabilmek adına bu olaya gelişimsel kalça yetmezliği diyeceğiz. Ama tabii video içerisinde daha hızlı yönlendirebilmek açısından ben kalça yetmezliği diyerek devam edeceğim konuşmama.
Peki hocam, kalça yetmezliğinin sebepleri nelerdir? Ailelerden gelen en büyük sorulardan biri de bu.
Evet, genelde sen de biliyorsun, polikliniğe geldikleri zaman çok endişeli oluyor aileler.
Evet hocam.
Özellikle dış merkezlerde ultrason yapılıp gelenler ya da çocuk polikliniğinden yönlendirilen ailelerde şöyle bir kaygı oluyor. Biz bir yerde hata yaptık mı? Acaba çocuk doğduğu anda biz bir şey mi eksik yaptık? Acaba doğum sırasında yapılan bir yanlışlık nedeniyle mi bu oldu? Gibi bir takım yanlış bilgilerle gelebiliyor ailelerimiz.
Sebep arıyor aileler.
Sebep arıyor aileler açıkçası ama bunun için kendilerini hiç üzmelerine gerek yok. Çünkü bunun sebebini tek bir konuya bağlamak şu an için mümkün değil. Sebebini tam olarak Şu olursa kalça yetmezliği olur, şu olursa kalça çıkığı olur gibi bir bilgi henüz elimizde yok. Ama şunu biliyoruz ki yapılan araştırmalarla bir takım durumlar kalça yetmezliğinin oluşumunu, gelişimini mümkün kılıyor. Peki bunlar neler? Bu tabii anne karnındayken, yani doğmadan önce olan bir takım durumlar var. Doğduktan sonra gelişimsel olarak bir takım sebeplere de bağlanabiliyor. Bazen de ailelerimizin yanlış inanışları nedeniyle var olan problem daha kötüye gidiyor. Peki bunlar neler? Önce bu olayın içerisinde genetik var mı? Var. Özellikle yapılan araştırmalarda gösteriyor ki ailede birinci kuşak akrabalarda gelişimsel kalça displazisi olan çocuklarda görülme olasılığı daha fazla. Özellikle de ilk kız çocuğunda daha fazla. Peki niçin kız çocuğu 4-8 kat daha çok gözüküyor? Burada tabii genetik bazen cinsiyetçilik yapıyor. Günümüz Türkiye'sinde cinsiyetçilikten kaçınmaya çalışıyoruz.
Evet. Kesinlikle hocam.
Dünyasında daha doğrusu. Amacımız bu değil tabii ki ama özellikle anneden geçen elastin hormonu nedeniyle ve kadınların kız çocuklarının da doğal olarak östrojenle birlikte bağlarının daha gevşek olduğunu biliyoruz. Bu nedenle kalçadaki herhangi bir problem nedeniyle kalçanın gelişim bozukluğu oluşma olasılığı kız çocuklarımızda daha fazla. Anneannede, babaannede, teyze gibi birinci kuşak kadınlarda görülüyorsa İlk kız çocuklarına, ilk kız çocuğunun da sebebi var, onu da açıklayacağım. İlk kız çocuklarına görülme olasılığı çok artıyor. Peki ilk kız çocuğu derken ilk doğumda ana rahminin daha küçük olduğunu biliyoruz. Sonraki doğumlarda daha çok genişliyor. Rahim içerisindeki alanın dar olması ki bazen amniyon sıvısı yetmezliği, yani rahim içi sıvının da az olan hamileliklerde de gelişimsel kalça displazisi çok görülüyor. O nedenle rahimin daha dar olduğunu bilindiği için ilk doğumda özellikle ilk doğan kız çocuklarında risk biraz daha fazla. Peki doğduktan sonra az önce dediğim gibi anneden geçen elastin hormonu nedeniyle eğer ki bir kız çocuğunda bir de bağ gevşekliği varsa o zaman bu durum daha çok gözüküyor. Peki çocuk doğdu, doğduktan sonra ne gibi problemler olabiliyor? Bunun içerisinde bizim de yarattığımız bir takım problemler var. Bu ne? Çocuk, ilk kız çocuğu doğmuş, vücudundaki hormonlar nedeniyle bağları da gevşek ki kız çocukları üzerine çok vurgu yapıyorum ama buna şu anda erkek çocukları da koyacağım. Yani çocuklarda doğduktan sonra özellikle ebeveynlerin de ebeveynlerinin aktardıkları yanlış bilgiler nedeniyle çocukları kundaklama özelliği maalesef çok azalmakla birlikte geçmiş 10 yıla göre hala devam etmekte olan bir kundaklama nedeniyle kalçadaki pozisyonu bozduğumuz zaman bu da gelişimsel kalça yetmezliğinin, hatta çıkığa yakın kalçalarda kalçanın çıkmasına neden olabiliyor. Peki buradaki mekanizma ne? Ben özellikle polikliniklerde bunu açıkladığım zaman hemen yandaki anneanne babaanne devreye giriyor. Ben bütün çocuklarımı böyle yaptım ama benim hiçbir çocuğumun kalçası çıkmadı gibi bir cümleyle sizin üzerinize geliyor. Tabii ki doğru. Eğer ki bir bağ gevşekliği yoksa, başka bir Genetik faktör de yoksa çocuk kundaklamaya rağmen kalçası çıkmayabilir. Evet, bu doğru. Ama bizim amacımız %1-2'yi yakalamak. Bunu engellemek. Yani o bir çocuk dahi heba olmasın diye bu bilgileri sunuyoruz. Elbette ki istatistiksel olarak birçok çocuk kundaklama yapılsa bile kalça çıkmayabilir. Ama bir çocuk dahi biz buradan döndürebiliyorsak, kalça çıkığı yaratmadan bu işin üstesinden gelebiliyorsak biz bunu bir başarı sayıyoruz. O nedenle kesinlikle bu yanlış bilgiye kapılmayın. Yani benim anneannem, babaannem, dayılarım hep böyle büyümüşler, bundan sonra böyle olmayacak. Böyle bir olay yok. Kundaklamada çünkü kalçalar ve dizler dümdüz olduğu zaman, bir de bacakları birbirine yaklaştırdığınız zaman ağları gevşek olan, hormonal olarak, genetik olarak yatkınlığı olan birinde kalçalar arka taraftan çıkar. Bu bir takım deneylerle de gösterilmiş durumda. O yüzden özellikle annelere, babalara tavsiye ediyorum. Bu bilgilendirme kendi annelerinizden, babalarınızdan gelse bile, dedelerinizden, babaannelerinizden, anneannelerinizden gelse bile bu duruma bir tek burada her zaman annelerimiz, babalarımız bizim veli nimetimiz, orası ayrı ama bu konuda kesinlikle onların sözünü dinlemeyin diyorum ben.
Çağ değiştikçe bilgiler de güncelleniyor. Evet, biz de bu
Güncelleniyor tabii ki. Bu durumla ilgili bir açıklama daha yapayım. Çok ilginç bir şekilde 2010'lu yıllarda Avustralya'dan, çok ilginç bakın dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri Avustralya'dan bu kundaklama nedeniyle kalça çıkar diye yayınlar çıkmaya başladı. Yani bu durum sadece ülkemize has bir durum değil. Bu Kızılderililerde böyle Asya'da inanış çok fazla, çocukların kundaklanması durumu çok fazla. Bu yayınlar çıkınca ilgimi çekti. Bu yayınları okuduğum zaman şunu fark ettim. 2010'lu yıllarda Avustralyalı annelerde moda başlamış. Bu da kundaklama. Bunun için özel elbiseler üretilmiş falan. Ama sonra fark edilmiş ki bu kundaklamayla birlikte Avustralya'da da kalça yetmezlikleri ve çıkıkları oranı artmaya başlamış. Bunu fark ettikleri zaman, kaldı ki Türkiye literatürünü takip etseler bununla ilgili onlarca yazı var. Tabii ki oradaki hekimler de ilk bunu fark etmiyor. Aileler kullanıyor kendi aralarında. Ne zaman ki hekimlere bu olay yansımaya başlayınca araştırmalara bir başlıyorlar. Anneler arasında moda var. Bu 2010'lu yıllarda Avustralya'nın da başına geldi ve yine araştırmalar sonucunda medya aracılığıyla, bilgilendirmeler yoluyla kundaklanmanın önüne geçildi ve Avustralya'da da şimdi iş normale döndü.
bilgi için de teşekkür ederiz hocam. Bunu ben de yeni duydum.
Rica ederim. Umarım ailelerimiz de bu verdiğim öğütü tutarlar.
Peki hocam, bir diğer sorumuz, aileler nasıl fark edebilir?
Evet, nasıl fark edilir, nasıl tespit edilir? İki ayrı soru var aslında.
Evet.
Çünkü ailelerin özellikle yeni doğan bir çocukta kalça çıkığı bile olsa Çok bariz yüksekte bir kalça çıkığı yoksa bunu anlamaları çok mümkün değil. Genelde sen de biliyorsun ki bize gelen çocuklarda çocuk polikliniğinden bir şekilde yönlendiriliyorlar ya da bir takım bilgilere sahip olan anne acaba sorusu kafasına takılıyor ve bize geliyor. Peki bu sorular neler olabilir? Mesela özellikle kalça polikliniklerden bize gelen çocuklarda bunların bacak arasındaki çizgileri, pili diyoruz biz onlara. Pili asimetrisi, yani bir tarafta 3 çizgi, bir tarafta 2 çizgi, bir tarafta 2 çizgi, bir tarafta tek çizgi gibi şu bacak arasındaki çizgilerin asimetrik olması durumu. Tabii ki annelere şunu söylemiyorum. Özellikle anneler diyorum çünkü babaları göz ardı ettiğimden değil. Özellikle onlar hemen panik oluyorlar. Çocuğumda bir kalça çıkığı mı var diye. Bu konuda çok endişe etmelerine gerek yok. Bu bir belirtidir sadece. Ama bu şekilde bize gelen çocukların önemli bir oranında da hiçbir problem çıkmamaktadır. Ama tabii ki temkinli olup bize başvurmalarında fayda var. Nasıl tespit edeceğiz? Gelişimsel kalça displazisi dedik. Sadece çıkık olmayan çatının yetmezliğinin olduğu durumlar dedik. Bunları nasıl tespit edeceğiz? Bunu erken dönemde tespit etmenin bir tek yöntemi var Zeynep'ciğim. O da kalça ultrasonu. Kaldı ki kalça ultrasonu ile ilgili çok soru geliyor bize, özellikle Instagram üzerinden, Instagram hesabımızdan. Herhalde bununla ilgili de ayrı bir video çeksek iyi olacak gibi düşünüyorum ben.
Süper olur hocam. Çünkü dediğiniz gibi hocam çok fazla soru alıyoruz Instagram'dan bu konu üzerine. Bunun için ayrı bir video ayrıntılı bir şekilde anlatmamız aileler için daha iyi olacak, daha bilgili olacaktır.
Evet. O zaman o videoya da hazırlık olması açısından şunu söyleyebilirim yalnız. Kalça ultrasonu ki hamilelikte de anneler yaptırıyor. Bazen geliyor çünkü ultrason acaba çocuğuma zarar verir mi? Zarar verecek olsa hamilelikte de kullanmayız zaten. Ultrason radyo frekansıyla çalışan, bebeğe hiçbir zararı olmayan bir tanı yöntemi. Zaten o nedenle ilk 6 ayda tanı ve takipte biz ultrason kullanıyoruz. 0-6 ay arasında. Ama bu 6. ayda gelin anlamına gelmesin. Eğer ki bir çocuğa kalça ultrasonu yapılacaksa ilk bir ay içerisinde yapılmasında çok büyük fayda var.
Neden ilk bir ay?
Neden ilk bir ay? Çünkü gelişimsel kalça displazisinin tedavisinde ne kadar erken tedaviye başlanırsa tedavi o kadar basit oluyor. Ne demek istiyorum? İlk bir ayda biz yakaladık, Pavlik bandajı ya da bir takım başka daha rahat kullanılan cihazlarla, ortezlerle tedavi edebiliyoruz. Kalça çıkığı dahil. Kalça çıkığını genelde Pavlik bandajıyla, normale yakın kalça yetmezliklerinde Tübingen cihazı dediğimiz özel bir cihazla genelde bizim polikliniğimizde hastalarımızı takip ediyoruz. Diyelim ki 6 ayı geçti. 6 ayı geçtiği zaman bu sefer İş alçıya dönmeye başlıyor. 6. aydan sonra tespit edersek veya 6. aya yakın bir dönemde tespit edersek bu sefer dediğim gibi ameliyathanede hem kalça artrografisi denen bir tanı yöntemiyle kalçanın içini görüp ona göre açık redüksiyon mu yapacağız? Yani ameliyatla kalçayı mı yerine oturtacağız yoksa kapalı olarak oturtup alçı mı yapacağız? Buna karar veriyoruz. Daha da geç gelinirse bu sefer kesin ameliyat edip kalçayı açıp içini temizleyip açık olarak kalçayı yerine koyma ameliyatı yapıyoruz. Yürüme çağından sonra gelen çocukta ise artık Kemik ameliyatları başlıyor. Dikkat ettiyseniz anlatırken ben bile yoruldum, nefesim kesildi. Çocuk ne kadar geç gelirse yapılacak olan girişimin büyüklüğü artıyor. O yüzden özellikle kalça ultrasonuna ulaşım artık çok kolaylaştı. Mutlaka gidip kendilerine en yakın merkezde ultrasonlarını yaptırabilirler. Ama eğer ki riskli bir durum olduğu söylendiyse mutlaka bir çocuk ortopedistine gidip çocuk ortopedistinin yaptığı ultrasonla bunu onaylamalarını, çek etmelerini öneriyorum ben. Çünkü eğer ki tedavi gerekiyorsa tek bir elden yapılan ultrasonla takibin yapılması çok önemli. O yüzden Zeynep'ciğim, ne kadar erken tanı o kadar çocuk için kolay ve basit yöntemle tedavi anlamına geliyor. Bu açıdan bütün ailelere önerim birinci ay en geç kalça ultrasonunu yaptırmaları.
Hocam buraya gelen her aile soruyor. Benim çocuğum çok fazla ağlıyor. Acaba kalçası mı çıkık? Bu ailelerde çok yaygın bir soru. Gelişimsel kalça yetmezliği ağrıya sebep olur mu?
Kesinlikle ağrıya sebep olmaz. Çıkık bir kalça ile bile geçmişte çok bugünkü gibi ultrasonla tarama yapamadığımız için özellikle benim asistanlığım yıllarında çok fazla yetişkin çağa gelmiş kalça çıkıklı hastalar vardı. Bunların hiçbirinin ağrısı olmadan rahatça yürüyebiliyorlardı. Rahatça yürümekten kastım normal bir yürüyüş değil tabii ki. Bunlardaki yürüyüş paytaklayarak dediğimiz biraz penguenvari bir yürüyüş şeklinde bize gelirlerdi. Onlarda bile ağrı çok geç başlar. Artroz gelişmesi lazım ağrının olabilmesi için. O yüzden kalça çıktı veya bandaj kullanıyoruz. Çocuğum çok ağlıyor. Acaba bundan dolayı mı? Bundan dolayı olmadığına emin olsunlar. Çünkü ne kullandığımız bandajlar bebekte ağrı yapar ne de kalça çıkık olduğu zaman, yürüdüğü zaman ağrıya sebep olmaz. Özellikle çocuklarda. Az önceki duyurumu bir kez daha yapmak istiyorum ben. İlk bir ay içerisinde lütfen ultrasonunuzu yaptırın.
Peki hocam, burada ben de sizinle beraber tanık olduğum için soruyorum. Aileler size şu soruyla geldi. Tedavi edilmezse kendiliğinden geçer mi?
Tedavi edilmezse kesinlikle kendiliğinden geçmez. Tam aksine mevcut durum çok basit bir şekilde halledilebilecekken daha kompleks hale, çözümü daha zor hale gelir. O nedenle aileden bu bandajı kullanmayım olur mu ya da başka bir yöntemi var mı? Başka bir yöntemi olsa inanın ben de babayım. Aileleri çok iyi anlıyorum. En yakın çalışma arkadaşımın çocuğunu da aynı şekilde bandajla takip ettim ve tedavisini gerçekleştirdik. Şu anda hiçbir sorunu yok. O yüzden erken dönemde tanı konması çok önemli. Tanı konduğunda uygun tedavi yapılması çok önemli. Eğer şüpheli bir durum varsa, dışarıda yapılmış bir ultrasonda dahi şüpheli bir durum varsa Mutlaka sizin de arzu ettiğiniz en yakın çocuk ortopedisi doktoruna giderek ultrasonu çocuk ortopedisinin de yapmasını isteyin. Çünkü tedavi yapılacaksa dediğim gibi aynı elden yapılarak takibinin de yapılması gerekiyor. O yüzden gittiğiniz çocuk ortopedisti bu ultrasonu ben tekrar yapmam gerekiyor dediğinde bunu lütfen yanlış anlamayın. Bu tanıyı koyduktan sonra takipte aynı kişinin elinden çıkan ultrason ve aynı kişinin ölçtüğü açılarla takibin yapılması çok önemli olduğundan. Kesinlikle bir kez daha söylüyorum, gelişimsel kalça displazisi kendi haline bırakılarak çözümlenemez. Uygun ellerde yapılan ultrasonla tanı konur. Uygun tedavi uygun zamanda başlanır ve çok sıkı takibinin yapılması gerekmektedir. O nedenle güvendiğiniz hekiminizle birlikte uzun süreler birlikte olacağınızdan emin olun. Benim şu anda takibini yapıp artık üniversite çağına getirdiğim çocuklarım var. Bunu da şunun için söylüyorum. Çocuklarımızı birlikte büyütüyoruz. Anneler, o çocukların anne babaları bize de emanet olduğu için onlar, biz de onların ebeveynleri gibi davranıyoruz.
Bir aile oluyorsunuz.
Çok bir aile oluyoruz, aynen öyle. Sen de burada görüyorsun bebeklerle buradaki yaşadığımız güzel anları. Ta ki ergenlik çağına kadar bir gelişimsel kalça displazisi düzenli olarak takip edilmeli. Tamamen iyileşse bile takip edilmeli. Sonradan gelişecek başka problemler olabilir, artroza doğru gidebilir. Yani kalça kireçlenmesi gibi durumları erken fark etmek açısından düzenli takip çok önemlidir. Sadece yakalamak değil.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Ama dediğim gibi bu video başlangıç videosu Zeynep'ciğim. Bundan sonra daha ayrıntılı bir şekilde sadece ultrasonu anlatacağız. Pavlik bandajı, ilk tedavi erken yakaladığımız bebeklerin tedavisinde kullandığımız Pavlik bandajı ve daha az da olsa Tübingen cihazı ve diğer cihazlardan da eğer istek olursa onlardan da bahsederiz. Daha sonra da ilerlemiş kalça displazilerinde, ileri yaş displazilerinde yapılan ameliyatlar, bununla ilgili soru gelirse onlarla ilgili de daha ayrıntılı videolar çekmeyi umut ediyorum.
Sevgili ailelerimiz, yorumlara merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Biz sizleri can kulağıyla takip ediyoruz. Onları okuyup sorularınızı cevaplandıracağız. Umarım faydalı bir video olmuştur ailelerimiz için. Görüşmek üzere hocam.
Umarım. Görüşmek üzere.